Şimdi omurganın düz olduğu bir oturma pozisyonuna gel ve gözlerini kapat. Ellerini kalbinin önünde birleştir ve gel birlikte Chinnamasta'ya adanmış bu meditasyonun semerelerinden feragat edelim. Ve bu semereleri bütünün hayrına olacak şekilde Tanrıçaya veya senin için kutsal olana gönderebilirsin. Ve niyetini hatırla. Kendin için tekrar et. Namaste. Ellerini dizlerinin üzerine bırakabilirsin. Orada dinlensinler. Rahat bir meditasyon oturuşunda olduğundan emin ol. Chinnamasta demek beş duyudan özgürleşip derin bir meditasyon haline girmek demektir. Biraz bunun enerjisini e, çalıştıracağız bugün. Önce bir müzik meditasyonuyla başlayacağız ve müzik meditasyonu sırasında bedenin hareketsiz, zihnin olabildiğince hareketli. Yani o duyduğun mantra kelimeler olarak sende hiçbir şey ifade etmese bile sende bıraktığı anlama, bıraktığı hisse, duyguya odaklan, zihnini götürdüğü yerlere odaklanabilirsin. Bu süre boyunca burnundan nefes alıp burnundan nefes verebilirsin.
Tamje Gun Kunjo Jaje Babu Kunjo Me Be Ngondro Zu Tong Ra Jang Je Den Tang Je Do O Da Ru Da Ba Tam Je Gun Son Jo Ja Je Je Ba Bu Son Ga Ba Me Be Ngon Zhu Tong Son Ra Jang Je Den Tang Je Do O Ye Je Zhen Do Tang Je Gun To Jo Ja Je Je Ba Bu To Zhu Ba Me Be Ngon Zhu Zu Tong Son Ra Jang Je Den Tang Je Do O De Dan Do Ngen Tang Je Gun Cha Ji Ja Je Je Ba Bu De Na De Wa Zo Su Ngo De Wa Jin Be Na Ga Ja Ba Ra Shu O Do Na Do Ngen Da Gen Gur Korwa Do Ngen Jen Jiang Zu Gen Ba Ra Shu Korwa Do Ngen Jen Jiang Zu Gen Ba Ra Shu.
De nan de wa zo zo ngo de wa jin bu nan ga jam ba jo do nan do ngen da ge go korwa do ngen ji ja zo gen ba ra jo.
Ve yavaş yavaş dikkatini müziğin seni götürdüğü yerlerden al, tekrar nefesine getir. Ve şimdi bilinçli bir şekilde aldığın nefesi ve verdiğin nefesi fark et. Nefesin burun deliklerinden içeri girişini, zihninden geçişini, bütün bedenine, bütün sistemine yayılışını fark et ve nefesin içindeki pranayı, yaşam enerjisini algılamaya çalış. Ve nefes verirken nefesin burun deliklerinden çıkışını hisset. Tekrar oraya gelişini, giren nefesin serinliğini, çıkan nefesin sıcaklığını fark et.
Her aldığın nefesle evrensel enerjiden ihtiyacın kadar prana enerjisini de aldığını ve her nefes verişte ihtiyacın olmayanı, kullanmadığını evrene geri verdiğini bilerek nefeslerini alıp ver. Ve nefes alıp vermedeki bu dengeyi almayı da vermeyi de hissederek sürdür. Şu anda nefesten başka dikkat etmen gereken hiçbir şey yok. Şimdi bu nefeslere, bu ritmik nefeslere zihnini biraz daha rahatlatmak ve konsantrasyonu daha da güçlendirmek için bir mantra ekleyeceğiz. Her nefes alışta ham, her nefes verişte sa. Ham, sa. Nefes alırken ham, nefes verirken sa. Şu anda olduğun gibi nefes alıp vermeye devam et. Yoğunluğunu değiştirme, hızını değiştirme.
Doğal nefesindesin. Nefes alırken ham, ben demek. Nefes verirken sa, o demek. Mutlak olan demek. Yani hamsa, ben oyum demek. Bireysel benliğim evrensel olanla birdir demek. Bu farkındalıkla Hamsa mantrasıyla pratiğini sürdür.
Bireysel benliğim evrensel olanla birdir. Hamsa. Ben oyum. Şimdi nefesini ve mantrayı sürdürmeye devam et. Belki biraz imgelemle biraz daha derinleşmek istersen omurganın tepesinden yukarı doğru bir ışığın, böyle belki bir yıldırım ışığı gibi yayıldığını hissetmeye odaklan. Veya başının, boynundan yukarısının artık fiziksel değil de bir ışık bedeni gibi aktive olduğunu, saf enerji olduğunu hissedebilirsin. Ya da mantrayı tekrar edişinin getirdiği dönüşümle beraber belki hissettiğin özgürlüğü hissetmeye odaklanabilirsin.
Şimdi nefes pratiğini bir sonraki aşamaya taşıyalım. Farkındalığını bu sefer nefeslerin arasındaki boşluklara getir. Ama burada ekstra bir nefes tutmaya çalışma. Şu anda nefes alıyorken de veriyorken de kısa bir duraksama yaşıyorsun zaten. Nefesini değiştirmeden bu farkındalığı, bu es verdiğin o minicik ana, o minicik duraksamaya getir. Çok kısa bir an belki, önemli değil. O boşluğu fark et. Nefeslerini tutma. Burada istersen artık mantrayı bırakabilirsin. Ama zihnini konsantre tutmada yardımcı oluyorsa mantrayı söylemeye de devam edebilirsin. Bütün odağın nefeslerin arasındaki boşluklarda ve odağın, farkındalığın, bilincin bu boşlukların içerisinde genişlemeye başlasın. Buna izin ver. Çabasız bir halde nefes alıp nefes verirken o eslerde büyü. O boşluklarda kal.
Nefesin bile olmadığı boşluktasın. Gerçek zihinsel alan. Çaba göstermeden sadece olanı gözlemle. İki nefes arasında olanı gözlemle.
Chinnamasta'nın yıldırım hızında farkındalığının hayatına ışık tutması.
Recording in progress.
Yavaş yavaş meditasyonun sonuna doğru gelirken biraz daha istersen bu alanda kal. Biraz daha nefesler arasındaki o boşlukları algılamaya çalış. Ve bitirirken Chinnamasta'nın enerjisi çok güçlü olduğu için belki hem avuçlarını hem el, e, ayaklarını biraz yere bırakarak yerden topraklanma hissini aldıktan sonra e, pratiğini tamamen bitirebilirsin. Farkındalığınız, katılımınız ve varlığınız için teşekkür ederim. Namaste.